Merhaba sevgili arkadaşlar, ben İsmet Eroğlu. Bu videomuzda WordPress ile hazırlanmış web sitelerinin hızlı ve güvenli bir şekilde tamamen ücretsiz olarak nasıl yedeğini alırız ve bu yedeği tekrar nasıl kurabiliriz gibi konuları öğreneceğiz. Öncelikle yedekleme işlemleri sitenizde meydana gelebilecek hatalar veya sorunlardan sonra sitenizi hızlı bir şekilde eski hale getirmenize imkan tanıyan işlemlerdir. Yanlışlıkla bir yeri sildiniz veya bir yeri bozdunuz, hemen bir tıkla yedekten geri dönebilir ve sitenizi eski haline çevirebilirsiniz. Özetle yedek alırsanız kafanız rahat olur. İşlemlerimizi sağlayabilmek için admin panelimize giriş yapalım. Bu arada sadece yedek almak sitenizin güvenliği için yeterli değildir. WordPress güvenlik açıklarını kapatmak ve sitenizi tam anlamıyla güvenli hale getirmek istiyorsanız da onunla alakalı ayrı bir video hazırladım. O videoya da şu anda sağ yukarıda çıkan linkten ulaşabilirsiniz. Gelelim konumuza. Yedekleme işlemleri için eklenti kurmamız gerekmekte. Eklentiler, yeni ekleye tıklıyoruz. Arama kısmına All in One W P Migration yazıyoruz. Ve bu çıkan eklentiye şimdi kur diyoruz. Kurulumdan sonra etkinleştiriyoruz. Admin panelde soldaki menüye All in One W P Migration başlığı eklendi. Yedek alabilmek için dışa aktar butonuna tıklıyoruz. Dışa aktarım, dosya dediğimizde sitemizin full yedeğini almış oluyoruz. Yedekleme işlemleri sitenizin büyüklüğüne, yani kaç megabaytlık, kaç gigabaytlık alan kapladığına göre birkaç dakikaya kadar sürebilir. Yedekleme işlemleri tamamlanıncaya kadar bu ekranı kapatmayın. Görüntülediğiniz gibi yedeğimiz hazır. Bu yedeği bilgisayarınıza indirmek isterseniz dosyanın üzerine tıklayıp bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Oluşan tüm yedek dosyaları yönetim panelinizde de ayrı ayrı olacak. Onu da detaylı bir şekilde göstereceğim. Buraya kadar her şey ücretsizdi. Bundan sonra bu yedeği kurmak istediğinizde yedeğinizin boyutu büyükse ve hostunuzun limitleri de yetersizse eklenti sizden ücret istiyor. Herhangi bir ücret ödemeden küçük bir işlemle bu limitleri kaldırabiliyoruz. Birazdan bunları da anlatacağım. Yedeğimiz indiğine göre şimdi gelin şu ücret istenilen uyarıları bir görelim. Yedeği geri yüklemek için içe aktar kısmına geldiğimizde burada limitleri görüntüleyebiliyorsunuz. Yedek dosyamızı tutup buraya sürükleyip bıraktığımızda limit uyarısı vermektedir. Aynı şekilde yedeklemeler kısmında da oluşan bu dosyayı geri al butonuna tıkladığımızda ücretli pakete yönlendirmektedir. Çözümü çok basit. Limitleri kaldıran bir dosya mevcut. Küçük bir araştırmayla Google'da bunu bulabiliyorsunuz. Yorumlar kısmında benden isterseniz ben de size dosyayı gönderebilirim. Size göndereceğim dosyayı bilgisayarınıza indirip sonrasında eklentiler, yeni yükle kısmına gelip Dosya seç kısmından bilgisayarınızdan seçip yükleyebilirsiniz. Yorumlar kısmında bu dosyayı isterseniz belirttiğim gibi ücretsiz bir şekilde sizinle paylaşıyorum. Yüklendikten sonra etkinleştiriyoruz. Bu dosya sadece limitleri kaldırıyor, başka hiçbir işlem yapmıyor. All-in-One W P Migration, yedeklemeler kısmından geri al butonuna tıkladığımızda herhangi bir uyarıyla karşılaşmayacağız. Diğer kısımdan da bilgisayarımıza indirdiğimiz yedek dosyalarını sorunsuz olarak yükleyebiliriz. Yedeklerimizi artık kolayca yönetebiliriz. Herhangi bir limit de kalmadı. Burada sizlere önemli bir tavsiyem olacak. Bu aldığınız yedekleri belirttiğim gibi bilgisayarınıza indirseniz de hostinginizde bir yer kaplamaya devam etmekte. Örnek bu dosya dört yüz küsür megabayt. on defa yedek alırsanız dört gigabayttan fazla bir yer kaplar. Zamanla daha da büyür ve sitenizi yavaşlatır. Sizlere tavsiyem maksimum üç yedeğinizi bulundurun. Daha eski olan yedeklerinizi silin ki boş yere sitenizi yavaşlatmasın. Yani maksimum üç yedeği burada tutun. Bu tavsiyeden sonra hemen bir test yapalım. Sitemizi biraz bozalım, yedekten geri kurtarmayı deneyelim. Örneğin yanlışlıkla geldik, sayfalarımızı bozduk ya da tamamen sildik. Hatta çöp kutusundan da silelim. Sitemizi gelip yeni sekmede açalım. Görüntülediğiniz gibi artık içeriklerimiz tamamen kayboldu. Yedeğimizi geri yükleyerek yedek aldığımız ana geri gidebilir ve sitemizi kurtarabiliriz. Yedeklemeler kısmından geri yükle butonuna tıklıyoruz. İlerle butonuna tıklıyoruz. Dosyanızın büyüklüğüne ve hosting hızınıza bağlı olarak yedeği geri yükleme işlemi birkaç saniye sürebilir. Bu sayfayı kapatmadan beklemeniz gerekmekte. İşlem tamamlandıktan sonra bitir butonuna tıklıyoruz. Şimdi sitemizi yenileyelim. Görüntülediğiniz gibi yedek aldığımız ana geri döndük ve hiçbir veri kaybı yaşamadık. Diğer sayfalarımız da aynı şekilde sorunsuz olarak çalışmaktadır. Yedekleme işlemlerimi ben bu şekilde bu eklenti yardımıyla ücretsiz olarak yönetiyorum. Sizlere de bu şekilde çalışmanızı tavsiye edebilirim. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve daha fazla kişinin faydalanmasını isterseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Ekranda çıkan videolara tıklayarak diğer sitelerin nasıl kurulduğunu da öğrenebilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere.